Usta iPhone 8 aldım. Google Play var. Ben onu anlamadım.
Oğlum şey iPhone 14 çıktı ya, o 8'leri falan öyle yaptılar.
Ha. Eski telefon benim.
<laughs> Eski telefon şu an şey olur.
Onunla
Böyle okula gidersin.
ne oluyor zaman?
Okula gidersin, hoca şey der. Kuzey bu soruyu sen cevapla. Hocaya at patlar.
<laughs>
<laughs> Ya ne oluyor ya?
O okulda tuvalet bombalarsın onunla.
<laughs> Tuvalet patlatırsın bununla.
Allahu Ekber.
Ya.
<laughs>
Gel Kuzey bin.
Dur bekle. O bozuk, o bende fuck yazıyor.
<laughs>
Hayır yanlış.
Oha!
Öne doğru iteceğim.
Öne doğru değil, arkaya doğru gideceksin.
Arkaya doğru harbi tamam.
Bas W'ya. Arkaya doğru it, arkaya doğru it.
Lan yanlıyorum!
Ha, sağ sol, sağ sol yap, sağ sol yap, sağ sol yap.
<laughs> Kanka bunu şeyi yok mu? Can yok.
Oğlum bana ne oluyor?
Gel Kuzey, ben sana eğitim vereceğim, gel.
Hazır mısın? Can fırlatıyorum.
Hazırım. Aaaa!
Bu ne oğlum? Bu ne?
Atla. Ananı sikeyim.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Hadi görüşürüz.
Gel bak.
<laughs>
R'ye bastım, motoru çalıştırdım, tamam mı?
Tamam.
Hop!
Bak.
Bıraktım yavaşça, sakin. Ananı sikeyim.
Oo, bu kasıyor. Neden kasıyor?
Kurtardım, kurtardım, kurtardım.
Tamam, bir dur, bir dur, bir dur, bırak.
Oğlum geri gidiyorum.
Bak kardeşim, görüyor musun?
Heh.
Kontrol ede ede gideceksin. Sağ AD de yapacaksın. AD ile de kontrol ediyorsun bu arada. Zor. Ölmedim, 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 ölmedim. Allah!
Oha!
<laughs> Ne oldu oğlum?
<laughs>
Aa, çok güzel uçak buldum.
Aha.
Aha.
Onanın amı.
Ben Kuzey'in gunner'ı olacağım. Aa, Kuzey önden <laughs> Ananı sikeyim.
Aa!
Ya ne yapıyorsun ya?
Önden bineceksin onu Kuzey. Önden kullanabiliyorsun onu.
Git lan amına götünü dişeyim ben böyle uçağın ya.
Ne oluyor abi? Yeni doğdum, bir dur.
Benim uçağım. Git kendine spawnla. Bineceğim mi arkaya Can?
Kanka yamuk spawnlanıyor yamuk.
Bindim. Burada ben ne yapacağım?
Bilmiyorum. Ananı.
Oğlum burada koordinat var, telsiz var.
Ananı.
Ne yapıyorsun?
Kalkmıyor bu.
Motor çalıştırdın mı? İn bakayım. Ananı
Sikerim böyle uçağı ya. <laughs> Sikerim uçağı ya.
Ne? Can başarılı bir şekilde uçak mı kaldırdı? İnanmam ki. Allahu Akbar.
Dur onu bekle, arkaya biniliyor mu bunun? Aa dur in.
Geri.
İn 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 in.
Şu an imkanı yok, inemem ben bununla.
Bunun arkasına biniliyor.
Bin o zaman haydi.
Kapattın ipne.
Ben mi kapattım pezevenk? Aaaa!